Batı yönünde üç metre bölü saniye hızla hareket eden bant üzerinde banta göre beş metre bölü saniye hızla yürümekte olan Hasan, yere de batı yönünde dört metre bölü saniye yürümekte olan Ümit şekildeki gibi gösterilmiş. Hasan'ın yere göre hızını sekiz metre bölü saniye almış. O zaman ben şöyle diyeceğim. Hasan'ın yere göre hızına baktığımda, şöyle alayım. Hasan'ın yere göre hızına baktığımda arkadaşlar ne yaptı? beş buradan var. üç de buradan geldiğinde toplam buraya ne yapar? sekiz metre bölü saniye gelir. O zaman bunu ne yaptım? Aldım diyeceğim. İkinciye baktığımda Hasan Ümit'i doğu yönünde dört metre bölü saniye hızla gördüğüm gibi görür. Hareket ediyormuş gibi görür. Ne yapacağım burada? Hasan Ümit'e baktığımda Hasan'ı ters çeviriyorum. Hasan'ı sekiz metre bölü saniye bu şekilde aldım. Gözlemci olduğu için ters çevirdim. sekizden dördü çıkarttığım zaman ne yapacaktır? Doğu yönünde hareket eder gibi görmez mi? Görür. Çünkü bu buraya gidiyor. Ümit geride kalıyor. Ümit geriye doğru gider gibi görünecektir. Bu da bu şekilde gitmiş olur. E, Ümit Hasan'ı da dört gibi gider gibi görmez mi? Görür arkadaşlar. Bu ne yaptı? Gitti. Cevabımız B seçeneği olmuş oldu.